Merhaba bal küplerim, Zümrüt Tarot'a hoş geldiniz. Zümrüt ben. Bugün tekrardan yeni bir açılımdan karşınızda olacağım sizin. Bugünkü konumuz aklınızdaki kişi olacaktır. Birazcık konuşturalım, bakalım enerjileri nasıl, sizinle neden iletişime geçmiyor veyahut başka biriyle mi tanıştı, engelleyen nedir, etrafında neler olmakta. Bir bunlara bir bakalım, sizden alakalı duygu düşüncelere de bir bakalım. Ondan sonra da bir olası 10 gün yaparız arkadaşlar. Her zamanki gibi biliyorsunuz zamansız zamana niyetlidir ve kolektif alınadır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman sizin için geçerli olacaktır. Bal küplerim, sizin orada havalar nasıl bilmiyorum ama illaki soğuktur tabii ki de bizim burada kar var. Dünden beri kar yağıyor yani <laughs> tam böyle bir hiç koltuktan battaniyenin altından çıkma bir modu var. Çok soğuk, gerçekten çok soğuk ama olsun, ben karı severim. Kar yağması güzeldir. Ama bir yere kadar bence. Evde çıkmamak şartıyla tabii ki. O zaman kar bence çok güzel oluyor. <laughs> Kuzularım, eğer benden özel danışmanlık istiyorsanız, şu yüzü de çıkarayım şöyle koyayım. Benden özel danışmanlık istiyorsanız biliyorsunuz alttaki bildirimlerde benim WhatsApp numaram mevcuttur. Bana orada ulaşabilirsiniz. Hatta gün içerisinde bile randevu oluşturabiliriz. Tabii ki duruma göre o an bağlı ama mümkün olabilir. Tamam canlarım, o zaman besmelemizi çekerek başlıyoruz. Söyle bakalım bal küplerimin aklındaki kişiler şu an ne biçim enerjideler? Bismillah. Evet. Evet, tabii ki bu çıkmasaydı deste altı. Şaşardık mı? Şaşırıyor muyuz? Hayır. Şimdi bakın canlarım. Kişilik ve iyileşme kapısında, o pencerede gerçekten artık o enerjisi daha da olumluya geçmiş. Artık bir farkındalığına vardığını gösteriyor. Evet, bir yola çıkmak istiyor çünkü size karşı inanın ki bir vicdan azabı var. Kendini hiç iyi hissetmiyor. Bu bağlılık şöyle bir şey olabilir arkadaşlarım. Belki kendisi bir üçlü ilişki söz konusu olabilir. Onun için vicdan azabı çekiyordur ve bu sessizliğe girmiştir. Veyahut sizin bir bağlılığınız vardır ve bu bağlılıktan dolayı sizden ayrılmıştır veyahut bundan dolayı ayrılmışsınızdır. Ama muhtemelen o sizden ayrılmıştır diye düşünüyorum. Çünkü inanın ki kendisinde bir pişmanlık enerjisi mevcut.
Bu ara evet sessizim diyor. Biliyorum diyor, yanlış yaptım diyor ama bu şifalanıyor mu kesinlikle? Evet, hilekarlık da zaten onu gösteriyor vicdan azabıyla birlikte. Neden? Çünkü size dürüst davranmadığı için. Ve sizinle bir bütünleşme enerjisinde. Şu an kendisi için maddiyat da çok önemli. O enerjilerin içerisinde ama buraya döndüğümüzde hiç şu an bir iletişiminizin olmadığını, çoğu şeyin artık farkına vardığını, sizden aslında bir dünya olduğunu biliyor. Yani siz ona o kadar aslında iyi gelmişsiniz ki arkadaşlar. Ama bunu bitirdiği için, size belki yanlış davrandığı için inanın ki büyük bir pişmanlık görüyorum. Yani bu pişmanlıktan dolayı başı çok ağrıyabilir. Yani belki migren hastası olabilir. Kalbi sıkışıyordur. Nefes alma solunum yerlerinde belki bir sorunlu yaşıyordur. Midesinde bir sorunlar vardır. Mide bağırsak olabilir tabii. Belki gerçekten grip olmuş yatıyordur ama bunlardan ziyade, bu grip algınlığından ziyade arkadaşlar inanın ki çok büyük bir pişmanlığı var. Ben bunu neden böyle yaptım diyebiliyor. Ha, şifalanıyor. Bu güzel bir şey ama sonuç itibariyle sizi üzmüş mü? Evet. İç sesinde tabii ki sizin <clears throat> ne kadar iyi bir insan olduğunuzu, anaç bir insan olduğunuzu biliyor veyahut hani beyefendiler bakıyorsa sizin bir baba pozisyonunda belki gerçekten babasınızdır. Ne kadar iyi bir baba olduğunuzun farkında, bunları biliyor ama bunları bildiği halde yine sessizliği tercih ediyor. Neden? Düşünmem lazım diyor. Ben nasıl böyle bir şey yapabildim diyor. Yani farkındalığı yaşamış güzel de ama yani tam bu enerjilerin güzel. Devam bakalım. Etrafında neler olmakta? Bir bakalım. Tamam. Enerjilerin güzel. Söyle bakalım. Evet. Hı hı. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söz konusu. Etrafında kendince yaşça küçük biri olabilir veya kendi yaşındadır ama toydur veyahut daha da yaşça büyüktür, toy bir insanla. Aileden olabilir. Hatta ben aile diye düşünüyorum. Yani ama çok yakın bir dostu da olabilir. Onunla sürekli hep bir iletişim halinde olduğunu ama bu insanın ona gerçekten zarar verdiğini, ona dürüst davranmadığını görüyorum ben arkadaşlarım. Çünkü hep sürekli ona yanlış bilgiler verip her anlamda yanlış yönlendiren bir insanı görüyoruz burada. Yani şey olarak yorumlarsak tamam, böyle sarışın olabilir, kızıl olabilir, yüz ifadesi biraz sivri olabilir.
Ne bileyim hani bayansa dişiliğini kullanıyordur. Nasıl hareket edeceğini biliyordur. Eğer bir beyefendi ise bir çapkın, Almanlar şamant der. Onu kullanıyordur yani. O da erilliğini kullanıyordur, öyle diyeyim size. Hani iyi niyetliyimdir. Konuşma tarzıyla kibardır. Ama inanın ki yanıltmaca, kesinlikle öyle bir durum yok. Sizinkini gerçekten aklınızdakini inanın ki bir oynatıyor. Bunu size söyleyeyim. Şu an etrafında bunlar olmakta. Bunun farkındalığına varacak mısınız? He? Hatta ve arkadaşlar bunu söyleyebilirim. İnanın ki aynı işte bile dahi çalışıyor olabilirler. Size ben bunu da söyleyeyim. Aynı, evet, aynı işte de çalışıyor olabilirler. Sizin kaybınız inanın ki onu aslında aklınızdaki kişiyi baya bir içine bir fırtınalar koparmış olabilir. Bir üzüntüye sokmuş olabilir. Bir öfkeyle sizinle ayrılmış olabilir. Bunu ama ani bir şekilde yapmıştır. Ve dediğim gibi onun pişmanlığını da gerçekten yaşıyordur. Bir tartışmanız olmuştur, bir fikir ayrılığınız olmuştur. Belki gerçekten bu arkadaşından dolayı tartışmışsınızdır. Çocuklar mevcut olmuş olabilir. Ama söz konusu şu ki arkadaşlarım, sizi kırmış mı? Kırmış. Sizi aniden böyle yarı yolda bırakmış mı? Bırakmış. Bu da onda vicdan azabı yaratıyor mu? Evet. Çok şükür diyorum ben de. İnanın ki işte kendisi şu an bu durumda. Etrafında ne kadar da bu şeyler oluyorsa yine de tabii ki bir nevi sizinle bu iletişimsizlik gerçekten kendisini üzüyor. Peki duygu düşünceye baktığımızda ona katılanan bakmak istiyorum. Bir an karar veremedim. Sizden alakalı duygu düşüncesinde neler var? Bir de ona bakalım. Üstü kapalıydı diye arkadaşlar bak tekrardan attı ama üstü kapalı olduğu için almıyorum. Neyse tamam, karıştırma beni diyor. Yeter tamam, hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir bakalım duygu düşüncesi de. Sizi <laughs> öncelikle seviyor arkadaşlarım yani bakın. Sizin üzerine direkt kalp kartı atması ve yanına direkt zümrüt kartının gelmesi ve olayların gerçekten hayrınıza bir şekilde değişip dönüşeceğini göstermesi güzel bir şey. Kendisi gerçekten inanın ki bu aralar dediğim gibi fiziksel ve psikolojikmen çok acı çekiyor. Ha bu durumu süpürecek mi? Kesinlikle yani değiştirecek ve bunu itecektir. Çok güzel bu hatta bence.
Sizin aklınızdaki kişi arkadaşlar, burç olarak soruyorsanız kova, ikizler, terazi olabilir. Bunu size söyleyebilirim ben öncelikle. Ama dediğim gibi onlara lütfen takılı kalmayın. Bu çok önemli. Ondan sonra balık, yengeç, akrep olabilir veya da siz olabilirsiniz. Bunu da size söyleyeyim. Sizin aklınızdaki kişi aslında çok flörtöz bir enerjide. Veyahut enerjideymiş, öyle söyleyeyim. Siz bununla aslında böyle tanışmışsınız. Flörtöz biri olarak tanışmışsınız. Ama bunu kendinize bir şekil aşık etmeyi başarmışsınız canlarım. Ve inanın ki size gerçekten sadık kalmış. Yani bunu size söyleyebilirim ben. Ve kendimi diyor o kadar kötü hissediyorum ki diyor. Bakın evet, yani ben konuşuyorum, konuştukça o kartları da çekiyorum. Enerjime bayılıyorum. <laughs> Kendince inanın ki öyle bir içinde muhakeme yapıyor ki. Evet ben yıktım diyor. Bunun farkında, bilincinde, ben bitirdim diyor. Ve gerçekten fiziksel ve psikolojik olarak çok acı çekiyorum diyor. Bunu da yani vicdan azabı gerçekten çok seviyor, çekiyor, seviyor. He. <laughs> Çekiyor ve bunu tekrardan bize gösterdi. Ha, bu durumu yıkacağım mı diyor, değiştireceğim mi? Değiştirmem lazım çünkü içimde muhakeme ediyorum diyor. Çok yorgunum diyor. Kendisine muhtemelen etrafında olan durumlara da bir şeyleri vardır arkadaşlar. Bir savunması vardır, bir yorgunluğu vardır. Çok mücadele. İş hayatında genellikle bunu söylüyorum. Çok mücadele eden bir insan. Oh, bu baya bir yoruyor. İnanın ki şu an bir onun yorgunluğu üzerime geldi. Evet diyor, ben bu durumda diyor hem senin hem kendimin diyor elimi kolumuzu bağladım diyor. Ben bunu yaptım, farkındayım diyor. Bana müsaade et diyor. Ben kendimce şu muhakemeyi bir yapıyorum içimde. Vicdan azabımı dinlendirmeye çalışıyorum. En azından dinliyorum ve ona göre hareket etmek istiyorum. Çok da kararlıyım bu konuda. Ve tekrardan aramızda o güçlü bağları kurmak istiyorum. Çünkü sen benim için gerçek bir aşksın. Tamam da üzüntülü, uykusuz gecelerin de var. Tamam, vicdan azabı da çekiyorsun ama sonuçta ne yapmak istiyorsun? Yani yapabilecek misin? Bir de ona bakalım. Önemli olan bu yani. Ne demek istersin? Onu bir söyle bakalım. Yapabilecek misin? Yapamayacak mısın? Bakın tekrar yine haç çıktı.
Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir durum var. Evet diyor, bir anda diyor savrulduk. Bunu da söylüyor. Kesinlikle. Belki siz ona karşı bazı durumları anlatmaya çalışmışsınız. Bak demişsin, şu böyle olmayacaktır, bu şu böyle olmayacaktır ama bu durumları sizin gibi görememiş arkadaşlar. Gerçekten görememiş. O istediği gibi hareket etmeye çalışmış ve sonuç itibariyle bu ilişkiniz bitmiş ve inanın ki her yerde psikolojikmen, fiziksel olarak acı çekmesi, vicdan azabı çekmesi, inanın ki artık her yerde gösteriyor. Yani sizin aklınızdaki kişi çok vicdan azabı çekiyor. Şimdi bazılarınız belki diyordur, of iyi olmuş. <laughs> Öyle demeyin arkadaşlarım. Herkes hak ettiğini yaşar. Şükür yukarıda Allah var. Ben bilmem, Rabbim bilir. Zaten Rabbim ne eylerse güzel eyler biliyorsunuz. Ama tabii ki tekrardan bir dönüşüm, bir yenilenme sizinle istiyor mu? Evet, bunu kesinlikle istiyor. Ama size karşı yine de dürüst bir şekilde gelmeyecektir arkadaşlar. Bunu da size baştan beri söyleyebilirim. Neden dürüst bir şekilde sen gelmiyorsun? Söyle bakalım. Yine bir yalan konuşacaktır. Yani dürüst olmayacaktır. Bazı durumları kurtarmak için size beyaz yalanlar konuşacaktır. Ve ama şundan emin olun ki sizin zamanınız şu an yaşadığınız zaten kadersel bir zamanlama arkadaşlarım. Ve bu adam gerçekten kaderden kaçamayacak, ya bu bayan öyle diyeyim. Yani aklınızdaki kişi diyeyim daha doğrusu. Kaderden kaçamayacak. Bunu yaşamak zorunda. Çünkü en azından size yaşattıkları var. Ve bunu yaşamak da olacaktı yani. Yaşaması olacaktı. Tamam. Peki devam. Evet. Oo, aa, zafer süper. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani enerjiler artık bilmiyorum. <laughs> Bir tane çekecektim. Kartlar fırladı. Hadi bir tane olsun. Bakın. İki değişik tarot kartlarında aynısı çıkması ne kadar ilginç değil mi arkadaşlar? Değil mi? Yani tekrardan yorgunluğunu atıyor. Evet. Bütün yüklerimi almışım diyor. Omuzlarıma gidiyorum diyor. Gerçekten çok yorgunum diyor. Yoruldum artık diyor. Bir savunmaya geçtim kendimi diyor. Çok üzülüyorum diyor. Çok düşünüyorum. Ama yani aslında arkada bakın arkadaşlar, önünü görüyor. Bir arkasını dönüp baksa siz aslında bekliyorsunuz. Güzel bir hamlesini bekliyorsunuz. Güzel bir iletişime girmesini bekliyorsunuz. Evet, bunlar olacak mı arkadaşlar? Tabii ki zafer sizinle. Bunu yapacak, başaracak ama nasıl yapacağını bilemiyor. Bakın Ermiş'le tekrardan yine bir düşünüyor. İnanın ki düşünüyor. Ve değnekler bize ne zaman olarak neyi gösterir? Ben tabii ki 10 günü Yani olası 10 günü baz olarak aldım ama cevaplar burada geldi zaten. Bakın arkadaşlar, bir kısmınız gerçekten bu 10 gün olası gelecekte bunları yaşayacaktır. Bir dönüşüm alacaktır. Ama yalanlarla olacak. Şimdi bu yakın zamanda da birkaç gün içerisinde de bir kısmınız bir geri dönüşüm alacaktır. Ama değişmeyen bir tek bir gerçek var arkadaşlarım. O da yalanla size gelecektir. Doğruları konuşmayacaktır. Yine bir hilekarlık yapacaktır. Enerji destesinde de çıkmıştı zaten. Ondan gelecek. Tamam. Ama sizin de yapmanız lazım. Melek kartından almak istiyorum. Melek kartlarım sizin için ne söyleyecek? Beklemeniz gerekecek mi? Gerekmeyecek mi? Ne diyecek? Ne diyor bakayım? Bakın melek kartları diyor ki siz diyor sadece diyor olumluda kalın diyor. Olumlu düşünün, pozitif düşünün diyor. Ve inancınızı hiçbir zaman yitirmeyin diyor. Çünkü bu süreç içerisinde diyor size çok güzel romantik zamanlar gelecektir diyor. Mevcuttur diyor. Yani arkadaşlar bir kısmınız bekleyin diyor. Ve öbür kısımlara ne diyor? Aa, tövbe ne oluyor ya? Öbür kısımlara da diyor ki artık diyor aklındaki kişiyi serbest bırak. Serbest bırakmanın zamanı geldi. Neden? Çünkü enerjini temizlemen gerekiyor ki yeniliklere yol açabilesin. Dediğim gibi bal küplerim kolektif olduğu için artık siz kendinize göre uyumlanacaksınız. Size ne uyuyor, hangisi uymuyor. Bu kolektife de size dahil misiniz, değil misiniz arkadaşlar? Bunu da bilmek için gerçekten özel danışmanlık gerekiyor diye düşünüyorum. Ama tabii ki bu sizin bileceğiniz ve sizin tercihinizdir. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok öpülüyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.